Olanı enstrümanlarını satışa çıkarmaya başladı geçinebilmek için. Ve şimdi Anadolu'nun farklı yerlerinden iki yüz kırk müzisyen on günlük kesintisiz canlı konsere başladı.
Ben de bu kampanyayı destekliyorum bütün müzisyen arkadaşlarım gibi.
Çakmağı aldı. Niye koy?
Pandemiden en çok etkilenen meslek gruplarından sevgili müzisyen dostlarım ve müzik emekçileri için düzenlenen Her Ev Bir Sahne, Her Bilet Bir Umut projesini ben de destekliyorum.
Salgınla birlikte getirilen kısıtlamalarla gelirsiz kalan müzisyenler çıkış yolu arıyor. iki yüz kırk müzisyen online bir etkinlik platformu üzerinden yirmi dört saat kesintisiz konser yayını yapmaya başladı.
Etkinliği bütün yüreğimle e, destekliyorum ki ilk duyduğum zaman da bayağı şey oldu, heyecanlandım.
Sen de bir bilet al, dayanışmamıza destek ol.
on lira gibi sembolik bir bilet ücreti karşılığında dileyenler etkinliğe katılıp Türkiye'den farklı sesleri dinleyebilecek.
O zaman.
Satılan biletlerin tamamı organizasyonun sonunda iki yüz kırk eşit parçaya bölünerek, e, bu müzisyen arkadaşlarımıza dağıtılacak.
Müzisyenlerin dayanışma konserleri yirmi sekiz Şubat'a kadar devam edecek.
Hedefimiz yüz bin biletle müzik emekçilerinin, e, rahatlamasını, psikolojik olarak da rahatlamasını ve maddi olarak da bir nebze gelir elde etmesini sağlayabilsek ne mutlu bize.
Esnaf bir Mart'ı bekliyor. Kademeli normalleşme nasıl olacak?